Videolara like atılmayacaksa bizden bir daha yok YouTube'da YouTube'a video gelsin. Yok vay efendim bu Twitch'teki tekrarları geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı?
Mesela anladın mı? Öyle bir durum.
Ya sizin sohbetinizin anasını sikeyim ya. Bu ne amına koyayım kanka? Ayberk o yüzündeki ne
Ne var amına koyayım kanka? Tıraş oldum, maskesinin duşa gireceğim Allah Allah.
ya Ben seni ben seni yine niye Discord'da çıplak yakaladım? Amına koyayım senin ya.
kanka, Sercan Sercan'ı mı açsana? Girmeden bir patlatayım amına koyayım.
Adam samimi oğlum.
Ha, ba ya Barış bak Kanka kanala sen attın diye o şarkının hakları sende satın olmuyor.
Dost.
Sa ne dedim ben ya?
Hayır, Telif, telif, telif yemiş ki zaten şarkı.
Nasıl telif yedi ya?
Beat'ten yemiştir.
Evet, beat'ten telifi zaten ya, öylesine attık.
Rami ne haber ya?
İyi abi, sen su içiyorsun.
İyi, İyi ben de, afiyet olsun.
Alo.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Alo.
Hayırlı günler.
Ne haber lan Karabirlik kafe?
Ee, iyiyim Pipican Kenar, sen nasılsın?
İyi ben de. Nasıl gidiyor?
Ya?
Vallahi iyi gidiyor diyelim. İyi de gitmeye devam etsin ya. Bozulmasın değil mi?
Evet.
Allah arttırsın kardeşim.
Orada
Eray sen niye
hepimizin, hepimizin.
O maske ne lan?
Kanka Rey Mysterio maskesi altı yüz on dokuz amına koyayım.
Sen de Rey Mysterio Habeş maymununa
gözlerine
yeah.
dönmüşsün sen.
Oğlum bir şey değil mi? Aynı Rey Mysterio'ya benziyorum bu arada.
Kanka, Kanka, ye- Kanka yemin ederim benzemiyorsun ya.
maskesi haline. Yaz Google'a. Aynısı.
Birebir.
Sana yemin ediyorum benziyorum kanka. Rey Mysterio maskesi yazar mısın?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sana kim inandırdı
Aa, Barış dur dur. Hobi çok hasta.
Ya.
Ya geçmiş olsun
Ya Hobbit'im.
Hobbit'im.
Motifalar.
Ya hasta Hobbit'im ya.
Hobbit çok hasta olmuş ya arkadaşlar.
Hobbit'e geçmiş olsun.
Abi geçmiş olsun.
Abi ya.
Kanka Eray'a Eray'a lazım acil.
Kadın cinsiyetinde biri olsa Hobbit'e mi bir çay e, şey tarif verebilir misin, şifa çayı ne olur ya.
Ee, önemli olan piercing olsun. Piercing.
Evet.
Re refakatçi lazım Hobbit'e.
Betik de olabilir.
Ayberk sen
abi. Oo.
Ayberk bu arada Şimdi iki tane konu var.
bebeğim.
Birincisi hazır Dızcı'yı görmüşken Dızcı'dan bir bahsedeyim, sonra Ayberk'e geçeyim. Ee, arkadaşlar Dızcı sevgili yaptığından beri yayınlara gelmiyormuş bizimkilerin. Öyle bir olay mı var?
Allah Allah.
evet, Ben bu arada Aa, ben hiç, Bu arada bir şey söyleyeceğim.
hiç görmüyorum. hiç.
Sayın Eraycan Özkenar'ın lafından sonra ben buna hiç dikkat etmemiştim.
Bana yazdılar.
Şu an dikkat Ettim, benim chatime dahi gelmedi.
Vay. buyur, Buyur abi buyur, seni dinliyoruz buyur.
Vay be.
Allah Muhammed aşkına. Oynadığınız oyunlar ne lan? Nasıl geleyim? Valorant'a giriyoruz. Yer ver. Yer yer yok, nasıl geleyim?
Ben ben bu konuda kaldırmak istiyorum.
K F Bey buyurun. Buyurun K F Bey. Ne güzel ya, birbirimizi dinliyoruz amına koyayım böyle. Buyur K F.
Keşke hep böyle olsa. Keşke hep böyle olsa. Ben arkadaşlarımın yayınına, oyunlarına dahil olamasam bile sohbet için gidiyorum kardeşim.
Kahve, tamam, okey. Okey kanka. Ayberk.
Sağ olasın.
Efendim canım.
Ben sohbet için gitmiyorum. Ben
Kanka sen yine dolandırılmışsın.
Nasıl?
Monkey'de biri yine erkek taklidi yap şey kadın taklidi yapmış sana.
Hey ya amına koyayım size ekran kanka amına koyayım ya. Bir de para verdik amına koyayım.
Kanka- Kanka acaba sen yani biseksüel olabilir misin Ayberk? Hani sen erkek olduğunu bilip mi acaba flört ediyorsun? Hani o da olabilir belki.
Kanka oğlum biseksüel olsam şimdiye kadar birinci sikerdim kanka farkındaysan. O kadar baş başa yalnız kaldık.
Kanka ne diyorsun ya?
Doğru diyor ama.
Ama doğru söylüyorum oğlum yani
Ya ne-
Doğru,
doğru.
tutardım birisi kanka anladın mı? Hani
Rahat.
Ayberk, tamam.
hakkın yoksa zorla.
Tamam kanka.
Ben kaç gün Ayberk'le kaldım kanka.
Sen- Sen spora başladın mı?
Sikmedi valla.
Ben mi? Kanka konuştum.
He.
P T'de de haftada üç gün diyor oğlum, haftada üç gün bir şeyim yaramaz ki benim.
Haftada beş.
Kanka bir yerden başlaman lazım.
Ya, ya bu ma- ya bu mantıkla gitmeyecek misin hiç yani? Ben onu anlamadım.
Kanka bilmiyorum bir mide ameliyatı çözebilirsek ameliyat sonra spor diye düşünüyorum bakalım.
Kanka bak.
Önümüzdeki haftalarda haberdar edeceğim.
Yapamazsın.
Neyi?
Kanka hiç Ağır Yaşamları izlemedin mi Ayberk?
Kanka bak diyetle başla.
Önce- Önce spor yapman lazım.
Oğlum spor nasıl yapayım?
Evet, diyetle başla, ondan sonra spora geç.
Ayberk bir ayağa kalksana bir form analiz alalım senden lan.
Kanka manyak mısın? Çıplığa amına koyayım.
Lan ne oğlum memo ucunu kapat amına koyayım.
Memo- Oğlum,
Burası saçma oğlum.
Ha.
Deyiz.
Sikteyiz oğlum.
Elinle- Salak memeni
Oğlum baksana bak.
Lan-
gördük zaten, memeni biliyoruz.
Bir şey olmaz, Ayberk, göster bakayım.
Elinle sikini kapat.
Lan sanki boxer'ını da hiç görmedik ya kanka.
Oğlum boxer var
Ya memeni yayında kaç kere gösterdin, salladım böyle ya.
Kanka bu ne orospu çocuğu ya, bu ne ya, tam git ya.
Bak kalkayım mı?
Ya git ya, ban yiyeceğim tamam, ban yiyeceğim git git tamam tamam.
Şöyle
Yemin ederim ben yiyeceğim. Yemin ederim.
Oğlum ben hamile olabilir miyim acaba kanka?
Ne bileyim lan birini mi yedin yanlışlıkla acaba amına koyayım ya.
Oğlum düşünmedik
Bilirsin bunlarla.
Kanka göbeği neden gitgide şişiyor?
Amına koyayım pompa gibi.
Oğlum Ayberk senin üst vücut da kılsızmış ya. Sen gidip kız taklidi yapsana. Memeni falan aç Azar'da.
Oğlum kılsız adam ben. Ben beyaz tenim. Baksana Joa ense değil mi kanka şu an?
Oğlum harbiden Ayberk bambaşka bir şeyim var ya kanka.
Jahrein
Kilom var harbiden ya.
Tank kanka, adam, adam tank oğlum.
Vallahi adam
Oğlum artık vücut nereden büyüyeceğini şaşırdı amına koyayım. Her yer büyüdü artık bilmiyorum. Darısı sikimin başına.
Kanka benim bacaktan almaya başladı işte bacak.
Bu kadar kaldı.
Ya Hobbit bak amına koyarım seni. Pataklarım seni ha burada.
Ya kanka hasta o. Deme şunu şöyle.
Allah Allah.
Hobbit senin var mı kanka?
He. Nereye gitti lan Hobbit?
Eray sana bir sorum var.
He.
Kanka hastaneye gittim dedin. Kadını mı dövdün?
Ya bir dövdük bir. Ondan sonra bayıldı falan.
Ha.
Hani yeri şey oldu, uyandı yani. Bir şey olmadı. Abartmayalım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yine, yine saygım arttı. Eşek kadın döven.
Kadın dövmek çok zevkliymiş lan.
Ya siktir git kanka bak Twitter'a düşürme beni.
diyorsun lan?
Hadi siktir git ya.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Allah Allah. Baba benim yayınlarda böyle şeyler yapmasın. Siktirin gidin kendi yayınınızda yapın ya. Ondan sonra- Ondan sonra Twitter'daki feminist e,
Özellikle sevdiğim bir insanı dövmek daha
Dur dur dur.
Azra beni atıyor şey diye.
Eray.
Eray Cenisi orospu çocuğudur diye ya.
Eşek açarak.
Düzcü'nün dediğini duydun mu Eray?
Kimin?
Düzcü'nün dedi. Şu an kız izliyor mu bizi?
İzliyordur yüksek.
Oğlum bak bir şey
Şey dedi, şey dedi-
yol mu yapıyorsun?
Bakın.
Ne dedi biliyor musun?
Bakın ben şu an e, sizin şu analizi yapmanızı istiyorum, tamam mı? Bak şimdi Dızı sürekli olarak eli şöyle, tamam mı?
Yap bakalım.
Böyle bir solda bir sağda.
Stresli.
Bunu kim yapıyor bir de? Flomor yapıyor.
Tırnağını yiyor.
Bunların ikisinin sevgilisi var mı?
Ya bunların- hepsinde manitası var.
Ben hep yiyorum ya.
Bunların ikisinin de sevgilisi var.
Ben de yiyorum.
Ama Hobbit Emon'un hala sevgilisi yok amına koyayım. Ben onu da anlamadım yani.
Abim.
Orospu çocuğu.
Emir abi sen
Çocuğu.
Abi aleykümselam, sen yarın geliyorsun değil mi?
Aynen aynen. Hı hı.
Şey abi bir şey söyleyeceğim. on dokuz yaşında uyar mı?
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Allah Allah, menü sunuyor yine önüne amına koyayım.
Ya ne oldu yine Emine manita mı ayarlıyoruz amına koyayım ya?
Tam benlik.
Kanka az pişmiş olsun amına koyayım.
on dokuz yaşında tam ben.
Salak amına koyayım.
Ayarlandı abi.
Dızcının altında kız kim mi? Lan Falcon'u amına koyayım.
Falcon oğlum.
Ne alaka ne kız amına koyayım.
Ya sence bu sence bu maymunların arasına bir kız girebilir mi ya sence?
Eray, istiyorsan ben üç dört tane kız deneyebiliriz ekibe.
Kanka bak
Yok, elimde mevcut.
Böyle, ya kanka.
abicim bak Ben- Arkadaşlar, Arkadaşlar bakın şunu söylemek istiyorum ben sadece.
Elimde mevcut ne demek? Katalog mu var amına koyayım?
Bu ekibe kız gelmesinde bir problem yok. Ben bu ekibe kız girdiği zaman az çok böyle hal ve hareketlerinizi tahmin edebiliyorum. Böyle Barış falan şey yapacak. Ya hmm, işte R P yapıyorum her gün falan. Hobbit Eman'ın zaten ayrı bir tripleri var orada. Ayberk zaten kızlara yürümekten yayınlara falan şey yapamayacak büyük ihtimalle. O yüzden şu an bu ekibe kız yasak. Önce bir insan olmamız lazım bizim.
Ha, bence full yasaklayalım kanka bence.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Şöyle bak, Hobbit, Hobbit mesela benim kızlarla nasıl konuştuğumu biliyor. Ben kızlarla şey konuşuyorum. Ne yapıyorsun amına kodum?
O zaman e, Hobbit sen Hobbit sen anlat, ben e, işeyip geliyorum hocam.
Market amına
Buyur.
Aleykümselam.
Aleykümselam hocam.
Ne
Ekibe kız mı geliyor?
Sesine ne oldu? Sesine ne oldu?
Ne oldu?
Dızcı.
Ha, konuş.
Transformers oldun anlık.
Kanka, Yarın e, kadın yaya izliyor
ben
Arkadaşlar bir saniye Hobbit'e ilgi vermemiz lazım.
mu? Şey,
Sessiz olun. Tamam Hobbit'e saldı lütfen.
Pardon.
Ya biz geçmiş olsun.
Bir durun lan, bir konuşamadım amına koyayım ya.
Bağırma abi.
Konuş kardeşim benim, konuş.
Abi.
Sizin ekip gibi ne diyeceğimi unuttum.
Kanka hastasın kanka. Söyle kanka.
Kanka bula- mide bulantım var, ishalim var, e, belini ağrıyor.
Ne alaka?
Ya hastalıktan ne diyeceğini unuttu.
Kanka çorba yapanın yok.
Hemen hemen kadınlar hemen Instagram D M'den hobide
Emir...
Oo, Emir abiye evet hatırlatsanıza ya.
anlatsın, hatırlatsın.
Emir Instagram'ı.
Eşek- Eşek kadın isteyen.
Kedisi var. Kedisi var. Bir artı evi var ama
Oğlum, oğlum siz niye başladınız ya? Niye birbirinizi dinliyorsunuz? Mal mısınız siz? Luffy çok teşekkürler. Mal mısınız? Bak mal mısın? Soru soruyorum abi, bir şey demiyorum.
Diyor kanka,
Buyur sen ne anlatacaksın abi?
Kahve sana diyor.
Üstüm alınmadım.
Alakam yok.
Ya sen de amına koyayım bir şey bilmiyorsun.
Çocuğa biri söyleyebilir mi kanka? Sesin çok az geliyor.
Abi sen Şey, yakınlaş.
Ne?
Yakınlaş abi yakınlaş.
Oğlum,
Dedem gibi oldu amına koyayım.
Kardeşim sesin az...
Abi biraz kesiliyor bir de.
Kanka attım, uğraşamam ya vallahi.
Hasta hasta bir de bizi yoruyor.
Vallahi vallahi bak yani ben uğraşamam bu adamla ya. Kayıp aranıyor. yirmi altı yaşlarında erkek, iki metre boyunda, Samsun'da ikamet eden Alp Final Form kayıp. En son Kick'te görünen Alp bir daha haber alınamadı. Vallahi kanka çok da umurumda değil ya Alp'in harbi.
Bu hesap patlamadı mı ya?
Vallahi.
Ooo beş abonelik
beş abonelik Luffy'ye Hobbitemon'un göt deliğine giriyor. Çok teşekkür ediyorum Luffy'ye.
Haydi bakalım. Go.
Selamünaleyküm.
Eyvallah.
Luffy eyvallah kanka. Teşekkür
Yayın açtım ya. Oğlum Flamor sen oğlum bak sen Flamor.
Yayın saatim geldi.
Sen niye böyle hareketler yapıyorsun oğlum?
Geldi.
bak, top musun?
Kasıntı geldi Bak, kasıntı geldi.
Bak, yarın bir gün sana laf atarlar.
Oğlum ne yaptın bak?
Arkan arkan arkandan konuşurlar. Bak harbiden.
Öyle.
Yarım dünya derler bak sana.
Ciddi misin lan sen?
Geldi geldi.
Kanka şimdi bak ben e, Ogi'ye noktayı koyabilir miyim?
Buyur.
Ogi genelde kendi Discord'unda da kızlarla böyle Valorant giriyordu.
Direkt Ogi'ye de koyabilirsin.
Kız arkadaşlarıyla hani tavlamak için değil.
Tamam.
Şu anda sevgilisi var. Genelde kız ortamlarında takılmayı seven bir erkek. arkadaş olarak.
Voleybolcu kanka bu. Voleybolcu.
Tamam.
Ee, o, o yüzden böyle hafif kadınsı takılıyor ki kızların ilgisini çeksin. Yani yayın saati geldi.
Ha, ortam kaçırı diyorsun.
Yapıyor ya, anladın mı?
Gerizekalı.
Ben
Videoyu bilmiyorsun. Dur bir dakika dur.
Ya- yayın saati-
Ama oğlum bu mu?
Biliyorum oğlum.
Yayın saati mı o?
geldi.
Yok abi, ben seni ben seni ben seni aldım. Bir çıtır geylik var bu arada.
Kadınsı mı?
Yayın, yayın saatim geldi.
Evet dinliyoruz.
Ya amına kodumun tankeri. Sen ne konuşuyorsun orada?
Bak oğlum.
Bak.
Ya,
Eray duyuyorsun Eray.
Allah.
Eray duyuyorsun.
Arkadaşın hakaret etmesene oğlum.
Sikerim Ayberk'imle düzgün konuş lan.
Oo.
Bana mı dedi lan?
Ayberk, Ayberk. Sen sen dur dur.
Efendim?
Sen kedi taklidi yaptın kıza mı atıyorsun onu?
Allah
Ne diyor ne diyor ne diyor?
Demedim şirneye dedim amına koyayım var ya şu.
Arkadaşlar bu kalıplı bak bu adam iki yüz e, kilo iki metre e, şey olan adam, boyu olan adam, boyu olan adam,
Hangisi kilo amına
Oğlum.
adam Hobbitemon'un koltuğunda kedi taklidi yaparak kızlara ses kaydı atıyordu bak bu adam yapıyor bunu bak. Yani oğlum ya oğlum
Ya kardeşim yapamaz mıyız ya, Allah Allah.
Kanka, Sana bir şey söyleyeyim mi?
yakışmıyor ama kanka.
O gün ben şarkıya geri dönecektim. Biraz uyuyayım dedim. Uyutmuyor pezevenk. Yapıyor yanda. Amına kodumun çocuğu.
Kanka vallahi. Ayberk bir şey söyleyeceğim.
Efendim dostum.
Ee, şu an ilişki durumu sence nasıl yani senin? Nasıl gidiyor yani?
Benim mi?
Ne durumda yani hani şu an? Flört aşaması mı?
Kanka ilişki, ilişki, ilişki durumum yok.
Başlangıç mı?
Yani flört mülört bir şey diyemem. Ama güzel yani.
Ha.
Demek ki.
Zaman güzel geçiyor. Öyle diyeyim.
Niye siyasetçi gibi konuştun amına koyayım ya?
Ben de anlamadım. Cevap vermedi amına koyayım.
Oğlum şimdi kısmetimiz kapanmasın anladın mı? Verse seçenek değerlendirelim.
Hoş geldin Emir abi.
Allah Allah.
Oğlum bak.
Sevi de atsınlar mı?
Bak amına kodumun Amerikan futbol topu Hobbitemo'su. Odaya geliyorsun. Bak sesin anlaşılmıyor. Bak bağırma bile. Bak kamerayı atarım şimdi. Yumruk atarım bak sana.
Kanka bir dakika bu adam hasta ama kanka. Bu adam hasta.
Abicim adam aslında mal anlamıyor kendini.
Bak sana-
Bak kendini yoruyor. Sesi gelmiyor adamın.
Sen de siktir dinlen amına.
Bak hala öyle duruyor. Tamam dur sen.
Bakıyor bir de.
Dur ya.
Bakıyor ya.
Dur ya öyle tamam. Dur.
Niye orospu çocuğu dinliyorum ya.
Tamam bak oğlum ben küfür ettim mi sana ya?
Emir abi yarın geliyor mu?
He geliyor.
Abi Temo'nun evde karı, karı mı var ya beyler, ne iş oraya sağa sola bakıyor.
Geliyor.
Şimdi arkadaşlar e, biz şarkımıza geçelim yavaştan. Çıktı mı Barış?
Aa, Dinlemedik.
Dinleyelim.
Niye sen dinledin mi Baran?
Hayır lan öyle değil. Yayındaydım ya görmedim. Hani dinlemişsin
Abonelik geldi.
He, Emre'cim çok teşekkür ederim. Bugün abone arkadaşlar çok teşekkür ederim. Gel.
Oğlum hadi aç lan o zaman.
O zaman
gideyim sonra.
Ekran da ver.
O zaman açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız şarkıya?
Ekran.
Hazırız.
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 Hazırız kaptan.
Ee, bir dakika klibi var mı Ayberk?